Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbine sonsuz kere hamdolsun. Salat ve selam Allah Resulü, canımız kadar sevdiğimiz Peygamber Efendimizin üzerine ve ehli beytinin, aile efradının, sahabe-i güzin efendilerimizin üzerlerine olsun inşallah. Kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Tecvidli okuma dersine devam ediyoruz. Hemen başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Galu ya Musa. Gaf harfi kalın harflerdendir. Meddi tabiidir. Meddi tabii bir defa anlatayım, sonra bir daha anlatmayayım bu sayfada. Gaf harfinin üstünü var. Önünde hareketsiz elif var. Harekesi olmayan elif kendinden önceki harfe bir elif uzat, uzatır. Ga, lü, harekesi olmayan vav kendinden önceki harfi uzatır. Lü. Üç tane met harfimiz var. Vav, ye, elif. Galü, ye, Musa'i. Harfi metten sini çeken gizli üzerinde asar var. Evet, okunmayan y var burada. O ilgilendirmiyor bizi. Üzerindeki asar çeker ilgilendiriyor. Sebebi metten de uzatma sebebi olarak da karşısına hemze gelmiş. Uzun elif gelmiş. Meddi munfasıldır. Ayrı kelimelerde olduğu için. Müse ayrı bir kelime, inne ayrı bir kelimedir. Meddi munfasıldır. Dört elif uzatılır. Ya Musa inne. Nunun ve mimin üzerine şedde gelince tutulur. İdgamı mislin ma'lugun nedir? Ve bir elif uzatıyoruz. Meddi tabii yapıyoruz. İnne lenned. Birinci nun sakin olsa, ikinci nun hareket olsa sanki üzerinde şedde varmış gibi okuyoruz. İdgam mislin ma'lugun nedir? İnne ile aynıdır. Lenned. Dal harfinin üzerine cezim gelince galgale olur. Harfi titreştiriyoruz, yankı yaptırıyoruz. Ne de ne de huleha huleha ebeden. Meddi munfasıldır. Harfi metten elif gelmiş, sebebi metten uzun hemze gelmiş. Uzatma sebebi olarak meddi munfasıldır. Dört elif uzatılır. Zaten uzun hemze, uzun elif gelince meddi munfasıl olduğunu ayrı anlıyoruz. Çünkü kelimeler ebeden gibi kelimeler uzun elif ile başlarlar.
Ebedemme. Tenvin ve nun sakinden sonra mim harfi gelince tenvin neydi? İki üstün, iki esre, iki ötre. Ve nun sakinden sonra mim harfi gelince idgam ma'al gunne olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Ebedemme, ebedemme. Kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Tenvin ve nun sakinden sonra yemnü harflerden biri gelirse ye, mim, nun, vav, yemnü harflerden biri gelirse idgam ma'al gunne olur. Harf birbirine katılır ve tutulur. Tenvin ve nun sakinden sonra lam ve ra harfleri gelirse idgam bila gunne olur. Harfler birbirine katılır ama tutulmaz. Bakınız farkı o. Tutulmaz. Şimdi biz idgam ma'al gunne'ye devam edelim. Ebedemme demü fihe. Evet. Bunlar met tabi biliyorsunuz. Me, de, mu, fihe. F harfini çeken ne var? Harekesi olmayan elif var. Bir elif uzatıyoruz. Fi, he diye. Üç tane met harfini böylece görmüş olduk. Vav, Y, elif. Elif, E, A diye çeker. Vav, Ü, U diye çeker. Y harfi I, I diye çeker. Fel, heb. B harfinin üzerine cezim gelmiş galgale olur. Hemen galgale harflerini baştan gösterelim. Çünkü çok geliyor. Evet. Galgale harflerimiz B, Cim, Dal, T, Gaf. Biz bunların ezberlenmesi kolay olsun diye Gut bi cedin diye ezberlemiştik. Gaf, T, B, Cim, Dal. Bakınız. Baş harfleri. Gaf, T, B, Cim, Dal. Bu harflerin üzerine cezim gelirse veya bu harfler kelimenin sonunda olursa galgale olur. Mesela ehadün yazıyor ama kul huvallahu ehad derken durduğumuz zaman ne yapıyoruz? Galgale yapıyoruz. Kul huvallahu ehad, ehad gibi. Fezheb ente. Tenvin veya nun sakinden sonra T harfi gelirse ki çok gelir. T harfi, F harfi, Kef harfi çok gelir. İhfa olur. Nun gunneli olarak tutulur. Genizimizden ses getirerek tutulur. Ente ihfa yaptık. Ve Rabbuke, Ra harfi her zaman A diye okunur. Ve Rabbuke fekatile Lamı çeken elif var. Harfi metten, met harflerinden, uzatma harflerinden. Sebebi met, uzatma sebebi olarak da uzun hemze gelmiş, elif gelmiş. Meddi munfasıldır. Dört elif uzatılır. Fekatila inne. Yukarıda geçti. He hume, he hune. Nun harfi meddi munfası, e, meddi tabii düzeltiyorum. He hune qaidun. Ga bir elif, i. Aynı harfi çıkarılırken boğaz biraz, biraz sıkılır. I değil de i, i diye çıkarılır. Qaidun. Meddi arızdır. Durduğumuz zaman dört elif çekerek durulur. Meddi arız, arızalı met demektir. Durunca dört elif çekiyoruz. Geçince bir elif çekiyoruz. Şimdi meddi arız yapıyorum. Qaidun. Durdum. Şimdi durmak istemiyorum. Hızlı okuyorum. Bakınız meddi tabi yaparak geçeceğim. Qaidune, gale, idune, gale. Bir elif çekip geçtim. Gale, Rabbi, Rabbi, inni. İdgam mislen ma'al gunne. Tuttuk nun harfini. Bir elif çektik. Meddi tabi yaptık. La emliku. Meddi munfasıl. Evet, yukarıda geldi örneği. La emliku. Kü değil de kef harfini biraz geriden çıkarıyoruz. Kü. İlla. Lam elifin üzerinde üstün olunca bir elif uzatıyoruz. Çünkü lamın üstünü var. Elifin harekesi yok. Uzat demektir. İlla nefsi meddi tabi ve ehi. Bakınız hı harfi kalın olduğu için i'dan i'ye doğru bir gidiş yapıyorum. Ve ehi fefruk galgale yaptım. Gaf harfinin üzerine cezim gelmiş. Galgale. Fefruk beynene ve beynel gavmi. Gaf harfi burada İzhar kamariye harflerindendir. İdgam şemsiye var. Bir de izhar kamariye harfler var. E, gaf harfi geldiği için elif lam takısı okunur. Beynel derken okunur. Gaftan dolayı okunuyor bu. Bu ayrı e, özel bir ayrıntı. Bu kadar ayrıntıya girmeye gerek var mı bilmiyorum ama ben söylemiş olayım. Ve beynel gavmil F de aynı şekilde F geldiği için elif lam takısı okunuyor. Ve beynel kavmil fasiqin.
Metarız çekerek durdum. Gale fe inneha Misal ma'lugunne nunu tuttuk. Şedde var üzerinde. H'yi de gayet yumuşak çıkarıyoruz. Fe inneha muha. Ha harfi bakınız sert, keskin çıkıyor. Muharra muharrametün mü muharrametün aleyhim. Tenvin ve nun sakinden sonra aynı harfi gelince ne olur? İzhar olur, tutulmaz. İhvanın tam tersi. Muharrametün aleyhim. Okuyarak geçiyoruz. Hangi harflerde tutmuyoruz, okuyarak geçiyoruz? Bir de onları göstereyim. Hatırlayalım inşallah. Tenvin veya nun sakinden sonra elif, h, h. Bakınız kardeş harfler. Ayn, gayn kardeş harfler. Bir de h. H'nın kardeşi ama yumuşağı. Bu altı harf gelirse tutmadan geçiyoruz. Eğer bu altı harf gelmezse bu on beş harf gelecek demektir. O zaman tutuyoruz. İhfa. on beş harfi ezberlemek zor olabilir. O zaman bu altı harfi ezberleyelim. Bunları da tutmayalım. Bundan başka gelen harfleri tutalım. Muharrametün aleyhim erbe'ine er diye kalın okudum. Niçin? Ra sakin olsa, Ra'dan önceki harfin hareketi üstün ve ötüre olsa Ra kalın okunur. Er demiyorum. Er, be'ine, sene. Durduğumuz zaman bu yuvarlak T'ler H olur. Sene. Ama geçersek, durmazsak T olur. Bunu bilelim. Yetihune, yetihune. Aynı uzunlukta çekiyoruz. Fil er, bu yine kalın okudum. Fele. Lam alifi çektim. Üzerinde üstün var çünkü. Bir elif uzatıyorum. Meddi tabii yapıyorum. Fele te'se. Bu vurdurma işinde yanlış yapıyor bazı arkadaşlarımız. Te diye böyle aynı doğru bir gidiş oluyor. Elif'in çıktığı yere vurduruyoruz. Elif. Fele te'se. Te'se. Alel ayn. Boğazımı sıkıyorum. A'dan ziyade a. Alel gav. Gaf harfi kalın. Gavmil fasiqin.
F meddi tabii, sikin meddi arızdır. Dört elif çekerek durdum. Ayın durağı bir konunun bittiğini, yeni bir konunun başladığını gösterir. Bu ayın durağı. Vetlü. Vav harfini çıkarırken nasıl okuyorduk? Dudaklarımızı ısırmıyoruz. V değil de V. Dudaklarımız birleşmeden ileriden geliyor. Vetlü. Aleyhim nebe'e. Nebe ebney Adem'e. Gördüğünüz gibi burada hiçbir harfi çekmeden okuyorum. Nebe ebney. Nebe ebney. Ama B ne yapıyorum? Galgale yapıyorum. Nebe ebney Adem'e bil hak. Bil hak. Şeddeli harfin üzerinde durduğumuz zaman böyle duruyoruz. Bil hak. İz peltekze iz iz qarra be qarra be gur. Ra harfini kalın okudum. Önceki harfin harekesi ötre olduğu için. Gur gur benen fe. Tenvinden sonra F harfi çok gelir dedim. Ne olur? İhfa olur. Gunneli olarak tutulur. Genizden ses getirerek. Gur benen fetukubbile fetugu fetukubbile min e. Nundan sonra elif gelmiş. İzhar harflerinden altı harften birisi gelmiş. Tutmadan okuyoruz. Min ehadihime min ehadihime velem yütekabbel velem yütekabbel minel ehar. E met tabi ehar. Ya ra harfini kan okudum. Niçin? Ra'dan önceki harf üstün olduğu için. Minel ehar. Ra kan okunmasının ismi nedir? Hükmü ra. Ra'nın hükmü. Gale le'ek galgale yaptım. Gaf harfinin üzerine ne geldi? Cezim geldi. Le'ek tulennek le'ek tulennek. Nun üzerine şedde geldi. İdgam mislen ma'al olarak tuttum. Gale İnnemâ Yetekabbelullahu yeteka yetekabbelullahu lü dedim ama Allah lafzını kalın okudum. Allah lafzı da lafzatullah'tır. Tecviddeki ismi lafzatullah. Nasıl okunur? Allah lafzının önceki harfin harekesi ötüre ve üstün olursa kalın okunur. Esre olursa ince okunur. Ötüre gelmiş, kalın okuyalım. Yetekabbelullahu minel müttegîn leimbe. Tenvin veya nun sakinden sonra B harfi gelirse iklab olur. İklabın tek bir harfi vardır, o da B'dir. Bakınız leimbe. Sanki mim varmış gibi tutuyorum. Leimbe. Leim besatte. Besatte. Kıymetli arkadaşlar, kıymetli dostlar ve sevgili öğrenciler, burada bir tecvid kuralını ayrıntılı olarak anlatmak istiyorum, hatırlatmak istiyorum. İdgam-ı mütecaniseyn. Mahreçleri aynı olup sıfatları başka olan iki harften birincisi sakin, bakın birincisi sakin, kad, birincisi sakin, ikincisi harekeli olursa, T harekeli olursa birinci harf ikincisiyle birleştirilip şeddeli gibi okunmasına idgam mütecaniseyn denir. Üç mahreci vardır. Bakınız T, dal, T mahreci, F ve Z mahreci, B, mim mahreçleri vardır. Bakınız örneğimizden bakalım. Birinci dal harfi sakin, ikinci T harekeli, da T iki harf yan yana gelmiş. Birinci sakin, ikinci harekeli. İkinci harf gibi okuyoruz. Şeddeli gibi okuyoruz. Kade demiyorum artık. Kat te diyorum. Kat tebeyyene. Burada abede tüm demem lazım. Dalın üzerine cezim gelmiş. Ama abede demiyorum. Galgale yapmıyorum. İkinci harf üzerinde şedde varmış gibi okuyorum. Abet tüm. Dal ve ten yan yana geldiği için. Ve kâlet da. Ve kâlet da demiyorum. Sanki da harfi varmış gibi, üzerinde şedde varmış gibi okuyorum. T, T geldi bu defa. Ve kâlet taifetün. Ve F, Z mahreçleri ise şöyle oluyor. Bakınız. Bunları da gösterelim öyle.
İz zalemü. Z ve peltek S harfi, peltek zel ile peltek S harfi yan yana gelmiş. Burada yelhef zelike demiyoruz artık. İkinci harfi okuyoruz genelde. Yelhez zelike. Bakın S harfini okumuyorum. Yelhez zelike. Biz bunu idgam mütecaniseyn diyoruz. İz zalemü. İkinci z'yi okuyorum. İz zalemü. Pekala B'nin mahreci nasıl oluyor? B yine birinci sakin, ikincisi hareketli olacak. Ya büneyyer keb ma'ne. Bakın B ve mim yan yana gelmişler burada. O zaman ikinci harf ne? Mim. Mim gibi okuyacağız. Ya büneyyer yarkem ma'ne. Kebe demiyorum. Galgale yapmıyorum artık. Mimin üzerinde şedde varmış gibi okuyorum. İkinci harfi okuyoruz. İkinci harfler yan yana geldiği zaman ya büneyyer kem ma'ne, ya büneyyer kem ma'ne gibi okuyoruz. Biz buna idgam mütecaniseyn diyoruz. Burada da T ve T yan yana gelmiş. Hangi harfi şeddeli okuyacağız? T harfini. Le im besatte ileyye yedeke litaqtuleni ma ene meddi munfasıl. Ene uzatmıyorum. Niçin? Altında ne yazıyor? Gasır. Uzatma demek. Ene bibesidin. Bibesidi. Bakınız. Sin harfi ince si diyorum. T harfi kalın T diyorum. Bibesidi diye. Tenvinden sonra Y harfi gelmiş. Yemnüvenin yemnünün Y'si gelmiş. İdgam ma'aluguna yapılır. Harf birbirine katılır ve tutulur. Bibesidi yediye ileyke yeq tulenk galgala yaptım. İnni e met munfasıl dörde uzattım. İnni nunu tuttum, ne yaptım? İdgam mislin ma'al gunne. Üzerinde şedde olduğu için nun harfinin. İnni ehafü eha hı harfini bastırarak çıkarıyorum. Ehafullah He. Allah lafzını kalın okudum. Önceki harf ötüre olduğu için fü. Rabbel alemin. Ra. R değil de ra. Biraz bastırıyoruz ra harfini. Rabbel alemin. İnni üridü. Ra esre ri'dir. Üridü r değil. Üridü ente. Nundan sonra T harfi çok gelir. Ne olurdu? İhfa. Gunneli olarak nunu tutuyoruz. En tebu'e. Ne oldu? Meddi muttasıl oldu bu defa. Kırık hemze geldi bakınız. Tebu'e bir kelimede olduğu için. Meddi muttasılın uzatılması vaciptir. Meddi muttasılı çok hızlı okuyuşlarımızda iki elife kadar düşürebiliriz. Meddi munfasılı bir elife kadar düşürebiliriz. Bazı hocalar Ramazan'da mukabele okurken ya eyyühellezine diyor. Bir elif uzatıp geçiyorlar. Doğru mu? Doğru. Meddi munfasılın uzatılması caizdir. Meddi muttasılın vaciptir. En tebu'e bi ismi. Hocam diyorlar sen bu pelteksleri F diyorsun diyorlar. Hayır efendim, ben peltekse ama F gibi çıkıyor. Allah affetsin. Siz de affedin. Bi ismi ve ismike ve isminke fetekune min e izhardır. Nundan sonra elif gelmiş. Tutmuyoruz. Min yas. Sat harfi kalın olduğu için e yas yas diyorum. Es dersem sin harfi gibi olur. Anlam değişir. Yas yas habin nar. Dört elif çektim. Meddi arız yaptım. Ra harfinin üzerinde durduğu, durduğum için hükmü ra yaptım ve kalın okudum. Önceki harf üstün olduğu için. Min eshabin nar ve zâlike cezâ'u meddi muttasıl dört elif uzatıyoruz. Cezâ'u zalimin. Ü uzatmadım. Altını gasır yazıyor. Fedavve'at. T harfi kalın. Fedavve'at lehu. Hü zamirini uzatıyorum. H zamirinden önceki harf harekeli olursa H zamiri uzatılır. Lehu bir elif. Nefsuhu bir daha geldi. Sin harfi harekeli olduğu için hü zamirini uzatıyorum. Nefsuhu katle ehihi Bu defa H zamirini uzatmadım. H zamiri ne zaman uzatılmaz? Kendinden önceki harf sakin olursa veya okunmayan bir harf varsa H zamiri uzatılmaz. Yani çeken bir harf varsa. Ehihi. H'yı uzattım ama hi'yi uzatmadım. Ehihi. Fekatelehu uzattım. Lamın üstünü var. Fe'asbeha minel ha h minel hasirin. Febe'asallahu Lafzatullah kan okudum. Önceki harf üstün. Hurrabeyyebhafü. Gayn kalın harflerdendir. Hu. Hu. Hurrabeyye. Tenvinden sonra y gelmiş. Y münüvenin y'si gelmiş. İdgam maluku nedir? Tutulur ve birbirine katılır. Hurrabeyyebe yebhafü fil er er kalın okudum. Örnek yukarıda geçti. Li yuriyehu. Sadece hu çekiyorum. Kendinden önceki y harfi hareket olduğu için. Diğerlerini uzatmıyorum. Li yuriyehu. R demedim, ri dedim. Li yuriyehu keyfe yüveri sev'ete ehih. H harfinin üzerinde durdum ve çekerek durduğum için dört harf çekiyorum. Medde arız yapıyorum. Ehih. Eğer geçersem H harfini uzatmadan geçeceğim. Geçelim. Ehihi kâle ya veylete meddi munfasıl. E'az e'aceztü e'a e'aceztü. Bakınız e üstün e, ayın üstün a. E a. Bütün üstünlere a dersek olmaz. Bakınız burası o zaman karışıyor. E'aceztü en ekune izhar ke, elif gelmiş. Misle peltekse hâzel hâzel gurabi feuvâriye. Bakınız sadece vav harfini uzat çektim. Çünkü önünde okunmayan elif var. Çek diyor. Vav harfini e diyor, uzat diyor. Feuvâriye sev'ete uzatmıyorum. Ehi ehi çekerek durulur. Fe'asbeha yukarıda geçti. Fe'asbeha minen nadimin. Medde arız yaptım. Sadakallahul azim.